Değerli izleyicilerimiz, fındık toplamaya devam ediyoruz. Doğançay'da Mehmet abinin bahçesindeyiz. Harun Bey dedi fındığı topla git dedi. Bol bol ye dedi. Yediğin sana, topladığın bana dedi. Ahırda var dedi. Beş çift dana.
Ta- devam, doğrudur.
Mehmet abi iyisin.
Çok şükür iyiyim.
Yaş seksen oldu.
Yaş yetmiş iki oldu.
yetmiş iki oldu. Mehmet abi bu kadar malı mülkü nereye götüreceğim? Mehmet abi. Gel şöyle şu tarafa doğru dön Mehmet abi.
İnşallah.
Bu kadar malı mülkü nereye götüreceğim Mehmet abi?
Şimdi, şimdi inşallah bu kadar malı mülkü fakirlere dağıtacağız. Sağlık olur.
Ben de fakirim.
Şey. Hemen vereyim sana istediğin zaman.
Ne vereceksin?
Şimdi fakir olduğuna dair bana bir şey, şey getir.
Belge.
Belge getir.
Muhtardan.
Muhtardan hemen Murat.
Evet, Murat Bey'den alırım hemen. İhtiyaç sahibidir diye.
Murat'tan hemen, Murat'tan hemen sor.
Sonuçta ben şu anda İstanbul'un dışındayım abi. İhtiyaç sahibiyim.
Ama İstanbul'un içinde kim bilir ne kadar malım var onu bilmiyorum.
Allah Allah.
<laughs> Tabii.
Niye abi sen maliyeci misin, hayırdır?
Şimdi Murat, hayır.
Gel buraya, bırak şimdi, kaçma, tarafa doğru gel abi.
Hayır, hayır. Şimdi
Senin bahçenin fındığın özelliği ne Mehmet abi? Aç bakayım şuradan bir tane.
fındık, yani bu fındık sivri fındıktır. Bunun özelliği tatlıdır, güzeldir bu fındık. Yağlı fındıktır. Sonra bu, e, herkes bunu bilmiyor.
Yağlı fındık.
Bazıları bunu kurutuyor, murutuyor ama bu yaş daha güzel yeniyor.
Evet, kır bakayım abi o zaman.
Yaş. Mesela ben yetmiş bir yaşındayım. Kıramam. Bak senden iyi kırarım bari. Aa, tamam.
Evet, aç bakayım.
Açtım ama bu yarıya şeymiş. Neyse. Başka kırarız.
Kırdık.
Başka kırdık bunu. Bunu bu çok lezzetlidir.
Bu da çürük çıktı zaten. Evet.
Ee, bu da bu da çürüktü.
Yani Doğan...
Şimdi, <laughs> şimdi sana ben bir şey söyleyeyim.
<laughs> Abi. <laughs> Mehmet abi bak.
Sen, sen buldun güzel.
Göm kendi malın gibi göm.
Tatlıdır değil mi? Bak ne güzel.
Evet, güzel bak, güzel.
Ha.
Evet. Çürük de çıkacak ama bak bak bak. Bak. Doğançay fındığı.
Ya
Kestaneden sonra da fındığı da gerçekten çok lezzetli.
tabii tabii doğru.
Doğru Mehmet abi. Mehmet abi bir de senin mükemmel bir sesin var diyorlar.
Ya çok çok şey yapamam şimdi, şaşırırım ama nasıl söyleyecektim? <laughs> Çırpınırdı Karadeniz, bakın Türk'ün bayrağına. Yeter bu kadar. Şeyim fındık yedim ya, tıkandı, sesim tıkandı.
Nefes al. Nefes al. Bir, bir.
Ah ölmeden görebil.
Bir dakika olmadı bak abi dur. Mehmet abi dur.
Dur.
Sen bize lazımsın ya.
Ha tamam.
Bekle, nefes al. Yutkun. Bakayım. Evet, son lokmada gitti.
Ya, yarısı dilimin altta kaldı.
Bakayım, evet.
Neyse.
Tamam şimdi. Evet Mehmet abi şu anda hazır.
<laughs> Tamam.
Tamam mı abi?
Ha.
Evet buyur.
Ha. Çırpınırdı Karadeniz, bakın Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden görebilsem, varsaydım toprağına. Yeter.
Vay be.
Ondan on, sen devam et.
Bu kadar mı?
He, sen.
Yenge sağ mı?
Yenge sağ.
Buradan bir şey söyle yengeye.
Hatun, bu adamlar beni yakaladı, seni soruyorlar. Ben de dedim sağdır, sıhhatlidir. İşte hayvanları, iki tane ineğim var, onları sağıyor, onların hizmetini yapıyor, benimle gelmedi onun için.
Allah Allah.
Ya ben şimdi, ya ismim Mahire.
Seviyor musun? İsmi ne? Söyle, selam söyle.
kırk, kırk yedi senelik adam kırk.
Şöyle, şöyle Mehmet abi çok güzel cümlelerle Mahir annemi onur edecek olsan nasıl söylersin? Söyle.
Ya ömür, ömür boyu arkadaşım, şu ana kadar arkadaşlık yapmış kırk yedi sene, kötü zamanı hiç yoktur benim için, her şey iyidir. İyi geçindik, bazı küçük büyük ufak ufak kavgalar oluyor ama onları da içimize kapatıyoruz yani.
Diyorsun abi.
Ha öyle yapıyoruz.
O zaman seni seviyorum de.
Hatun, ben seni çok seviyorum.
Eyvallah diyoruz. Mehmet abinin fındıkları gömmeye devam ediyoruz.
Devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.